TÜRKİYE'YE bin kırk dört ton kaçak et sokulduğu tespit edildi. Mersin'deki kaçak et operasyonunun ardından konuşan Gümrük ve Ticaret Bakanı Nurettin Canikli, bunun şimdiye kadar tespit edilen en büyük kaçakçılık olduğunu söyledi.
Bu bugüne kadar bu alanda, hatta tüm eşya grupları içinde geçerli, ortaya çıkarılan en büyük e, kaçakçılık olayıdır.
Gümrük ekipleri depolara girdi. Baktıkları her kutudan kaçak et çıktı. Mersin Gümrüğü'nde düzenlenen operasyonda yüksek miktarda kaçak et ele geçirildi. Ancak kaçak olduğu tespit edilen et miktarı bu depodakilerle sınırlı değil. Açıklama operasyonun yapıldığı Mersin'de basın toplantısı düzenleyen Gümrük ve Ticaret Bakanı Nurettin Canikli'den geldi.
Gümrük vergileri ödenmeden Türkiye'ye sokulan mal miktarının bin kırk dört ton olduğu tespit ediliyor. E, kaçak olarak girdiği tespit edilen etin piyasa değeri e, yirmi sekiz milyon lira civarındadır.
Kaçakçıların yurt dışına göndermeleri gereken kırmızı etin yerine mali değeri olmayan bozuk tavuk ürünleri koyduğu ortaya çıktı. Operasyonun ardından gözaltına alınan on bir kişi savcılık kararıyla serbest bırakıldı. Bakan Canikli olayla ilgili idari soruşturma başlatılacağını söyledi.